Yavuz Kuzey, anonim şirketlerin yönetim kurulu üyesi olmayan ortaklarıyla kurucu ortaklarının sigortalılığı nasıl olur diye bir soru göndermiş. Değişik bir soru. Bugüne kadar belki de ilk kez karşılaştım ben.
Aslında evet, bize hani yayınlarımıza pek gelmiyor ama Benel bu çok sıklıkla aslında bizim yani profesyonel hayatımızda karşılaştığımız bir şey. Bir defa şunu söyleyeyim, anonim şirketlerin yönetim kurulu üyesi olan ortakları Bağkurlu sayılır. Yani 4B statüsündedir. Tekrar ediyorum, anonim şirketlerin yönetim kurulu üyesi olan ortakları 4B yani Bağkur kapsamına girerler. Eğer yönetim kurulu üyesi değilse ve kurucu ortak ise ayrıca, yani yönetim kurulu üyesi olmayanlar ile kurucu ortaklar ise Bağkur kapsamına girmezler. Dolayısıyla herhangi bir prim ödemelerine gerek bulunmamaktadır. Bir de şunu ifade edelim. Eğer bu ortaklar bu anonim şirket bünyesinde bir hizmet akdine dayanarak çalışıyorlarsa, yani bir sözleşmeyle çalışıyorlarsa bu durumda da 4A yani SSK'lı olarak sigortalılıkların tescil edilmesi gerekir. Bu da önemli bir şey. Bunu bazen yapmıyorlar ama sigortalılık burada bir fiili çalışma durumu söz konusu. 4A'da yani SSK'lı olarak bildirimlerinin yapılması gerekir.